Ee, bel ağrıları da hatta boyun ağrılarından daha da ön planda olan, herkese hemen hemen mutlaka görülebilen, hayatı boyunca bir kere bile olsa bel ağrılarıyla karşılaşıyor herkes.
Evet.
Ki daha da sık şimdi günümüzde çok masa başında oturulduğu için.
Evet.
Ee, ne, yüzde kaçı bel ağrılarının bel fıtığı olarak size geliyor? Yüzde kaçı ameliyatlık oluyor?
Bel fıtığın, bel fıtığında evet oran belki birazcık da bir iki puan daha yüksek olabilir.
Evet.
Gene yüz e, bel ağrısının e, üç dördü ameliyatlık diyebiliriz.
Evet.
Ama tabii ki e, en büyük sebep o bahsettiğim, tekrar tekrar altını çiziyorum, hareketsizlik ve kilo. Eğer bunu toplumca halledebilirsek e, biz bu tür hastalıklara yakalanmayacağız, yakalanmayız diye düşünüyorum. E, burada en önemli şey bu bilinç, bu bilinci oluşturmak. Bu da ta ilkokuldan başlıyor. Ee, Avrupa'da şimdi artık e, restoranlarda falan tuzluk, şunu bunu kaldırıyorlar.
Hı hı. Tabii tabii. Evet.
Yok yani böyle bir şey. Biz de insanlarımız daha yemek önüne gelir gelmez tadına bakmadan tuzu boca ediyoruz biz. Buradayız. O yüzden e, önce mantalite, o da e, yaşken ağaca eğmekle oluyor bence. Öncelikle çocuklarımıza e, daha küçücük yaştan bu spor ve iyi beslenme bilincini verebilirsek ne kas, ne e, kemik, ne de bel fıtığı, ne de boyun fıtığı veya bu tür e, rahatsızlıkları toplumumuzda neredeyse hemen hemen hiç görmeyiz diye düşünüyorum.
Sigaranın da olumsuz etkisi var değil mi diskler üzerinde?
Müthiş bir e, yere parmak bastınız. Çok önemli. Bir kere sigara o bölgedeki e, damarlanmayı bozarak, o bölgenin beslenmesini bozarak e, dokuları zayıflatıyor. Bakın gene dokuların zayıflığına geldik.
Evet.
Olay aslında dokuların zayıflığından kaynaklanıyor. Ve dokuları zayıflatan ne varsa bunlar e, bel fıtığına ve boyun fıtığına sebep oluyor. Sigara bunların en başında geliyor ve maalesef Türkiye'deki bence e, en önemli sorunlardan birisi de bu sigara.
Hı hı.
İnanılmaz bir e, kullanım oranı var. E, genç nüfusta özellikle çok fazla.
Evet.
E, bunun bir şekilde e, eradike edilmesi, ayrıştırılması toplumdan bence çok önemli. Ve e, eğitimli, eğitimsiz diye ayırmak istemiyorum ama okumuş kesimde de çok fazla kullanım e, yüzdesi var maalesef.
Evet.
Ve bunlar da tabii ki fıtığa sebep oluyor. Fıtığa sebep olduğu gibi fıtıktan sonra da ameliyat ettiysek eğer, ameliyattan sonra da yara yeri e, iyileşmesini de kötü etkiliyor mesela sigara kullanımı.
Hı hı.
O yüzden biz hastalarımıza diyoruz yani kesinlikle hani bunu kullanıyorsan e, yaran iyileşmeyebilir veya geç iyileşebilir veya kötü iyileşebilir. Ve sen e, bunu gene sen çekeceksin diye belirtiyoruz.
Evet.